Fark Labs ailesinin kıymetli üyeleri, çok saygıdeğer genç girişimci arkadaşlarımız, kamu, akademi ve iş dünyamızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, bakanlığımızın ilgili kuruluşu KOSGEB'in destekleriyle hayat bulan Fark Labs Teknoloji Geliştirme Merkezi'nin resmi açılış töreninde sizlerle bir araya gelmekten, bu heyecanı beraber yaşamak, yaşamaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii Ahu Hanım'a sordum, Fark Labs mi diyeceğiz, Fark Labs mi diyeceğiz? O da dedi ki biraz böyle dışarıya dönük yüzümüz olsun diye Fark Labs diyelim, diyelim dedi. Biz de onun için ismini böyle telaffuz edelim. Malumunuz iki bin yirmi yılında pandemi şokunun tüm dünyada en ağır şekilde yaşandığı bir dönemde Türkiye'den bir şirketimiz ilk kez milyar dolar değerlemeye ulaşarak unicorn ya da bizim tabirimizde Turcorn oldu. Bu aslında ülkemiz için yeni nesil ekonominin başlangıcını simgeleyen bir işaret fişeğiydi. Bunun tesadüfi bir başarı olduğunu düşünüp potansiyelimizi küçümsemeye çalışanlara inat, biz yolumuza devam ettik ve hamdolsun iki bin yirmi iki yılı itibarıyla şu anda ülkemizde altı tane Turcorn var. Tabii bu güzel gelişmelerle birlikte dünyanın önde gelen finans ve ekonomi basını Türkiye'nin bu başarısını gündemlerine aldılar. Türkiye Avrupa'da nasıl teknolojinin yıldızı oldu şeklinde manşetler attılar. İngiltere ve diğer birçok ülkedeki siyasiler bu şirketleri kendi ekonomileri için özellikle oluşturdukları ekonomik potansiyel ve oluşturdukları istihdam sebebiyle örnek gösterdi. Bu durum elbette hem yurt içinde hem de yurt dışında ülkemizin potansiyeliyle ilgili büyük bir heyecan uyandırdı. Ama gelip şu ortamı, şu farkındalığı, bu sinerjiyi görseler yakaladığımız başarının çok normal bir sonuç olduğunu gayet net anlarlar. Zaten son iki yıl sadece Turcornlar açısından değil, tüm girişim ekosistemimiz açısından tarihi bir dönem oldu. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de üç yüzden fazla girişim toplamda bir buçuk milyar doların üzerinde yatırım alarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu değer bir önceki yılla karşılaştırdığımızda tam on kata tekabül ediyor. Yine iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğine baktığımızda bu trendin artarak devam ettiğini görebiliyoruz. Ülkemiz bu dönemde toplam bir milyar iki yüz yetmiş üç milyon dolarlık yatırımla Avrupa'da İngiltere'nin de içinde yer aldığı en yüksek lige yükselmiş oldu. Bu başarılar elbette önemli, elbette çok değerli ama biz alacak daha çok yolumuzun olduğunun da farkındayız. Biliyorsunuz sanayi ve teknoloji stratejimizde kendimize iki bin yirmi üç yılına kadar en az on Turcorn çıkarma hedefi koymuştuk. Kısa sürede kat ettiğimiz mesafeye bakınca ben açıkçası bunun ulaşılması zor bir hedef olduğunu düşünmüyorum. Bugün burada açılışını yaptığımız Fark Labs Tekmer'in de bu hedefe giden yolda ülkemize önemli katkılar sunacağına yürekten inanıyorum. Emin olun bu mekan önümüzdeki dönemde girişim ekosistemimizin en gözde mekanlarından bir tanesi olacak. Çünkü burası cevval girişimcilerimizin tüm ihtiyaçlarını göz önünde bulundurup çözümler üretebilecek şekilde tasarlandı. Eğitim, danışmanlık, mentörlük, ortak altyapılar, ofisler, işbirlikleri, sinerji, ne ararsanız burada bu merkezde mevcut. Ama burayı özel kılan bir husus daha var. O da merkezin kuruluşuna öncülük eden Fark Holding yönetiminin ve Ahu Hanım'ın başını çektiği yatırım platformundaki iş insanlarının projeleri desteklemek için adeta hazırda beklemeleri. Yani burada faaliyet gösterecek girişimlerin yatırımcısı şimdiden hazır. Siz yetki inovatif fikirlerinizin potansiyelini burada ispat edin. Dünya çapında ses getirecek başarılara ulaşmanızın önünde bu manada engel yok. Emin olun buradan bir Turcorn çıkması benim açımdan hiç şaşırtıcı olmaz. Ben bu vesileyle bu güzel merkezin ekosistemimize kazandırılmasında emeği olan ve bu vizyoner işe imza atan Fark Holding yönetimini ve Okan Üniversitesi'ni şimdiden tebrik ediyorum. Milli teknoloji hamlemize omuz vererek çabalarımıza ortak oldukları için kendilerine hassaten teşekkür ediyorum. Tabii biz de hükümet olarak bu ülkeye değer katan yatırımcıların, girişimcilerin her daim yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Bu doğrultuda girişimcilerin hizmetine sunulan bu merkezin kurulumunu da aslında her aşamasında destekledik dersek herhalde yanlış söylemiş olmayız. KOSGEB Başkanımız Hasan Basri Bey de bahsetti.
KOSGEB'in yenilenen İşgem TEKMER destek programıyla teknoloji tabanlı girişimciliğin geliştirilmesine ön ayak olan inkübasyon merkezlerini biz bu dönemde odağımıza aldık. Buralara çok ciddi katkılar sağlıyoruz. Geliştirilmesi gereken taraflar var mı? Elbette var. Bunları da kendi aramızda, kendi ekip arkadaşlarımızla tartışıyoruz. Geliştirmek üzere neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili müzakere ediyoruz. Personel giderlerinden tefrişata, makine cihazdan eğitim, danışmanlık ve organizasyon giderlerine kadar birçok kalemde biliyorsunuz bizim bu programla çok ciddi desteklerimiz bulunuyor. <coughs> Buraya da sanırım iki milyon liranın üzerinde bir bütçe aktaracağız. Ben helali hoş olsun diyorum. Benim gözümde bunun gibi yapılar desteği sonuna kadar hak ediyor. Çünkü bu desteğin ülkemize misliyle katma değer olarak döneceğinden en ufak şüphemiz yok. Değerli katılımcılar, bir yandan dijitalleşme, diğer yandan iklim değişikliği ve en sonunda savaş koşulları derken küresel rekabet ortamının tümüyle yeniden şekillendiği, yeni bir dünya düzeninin kurulduğu bir dönemden geçiyoruz. Yenilikçi girişimler tarafından geliştirilen yıkıcı teknolojiler bu rekabetin ana unsurlarından biri haline geldi. Bunun biz gayet farkındayız. İşte görüyoruz, bugün küçük bir startup çok kısa sürede büyüyerek en köklü sanayi firmalarının onlarca yılda ulaşabildiği seviyelere kolaylıkla gelebiliyorlar. Oluşturdukları katma değer ve sağladıkları istihdam sayesinde ekonominin sürükleyici gücü olabiliyorlar. O nedenle biz de yüksek teknolojili sektörler başta olmak üzere tüm alanlarda başarılı girişimlerin kurulmasını teşvik ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla hazırladığımız Sanayi ve teknoloji stratejimizde girişimcilik için biz ayrı bir başlık oluşturduk. Ülkemizi kritik teknolojilerin pazarı değil, üreticisi konumuna getirecek kapsamlı politikaları bu stratejimiz çerçevesinde uygulamaya devam ediyoruz. Girişimcilik sürecinin her aşamasını hızlandıracak, altyapıları ve ihtiyaç duyduğunuz destekleri sağlayacak, sağlayarak biz sizin işlerinizi kolaylaştırıyoruz. Kurduğumuz teknoparklar, kuluçka merkezleri, TEKMER gibi altyapılarla yenilikçi iş fikirlerinin ticarileşmesine yardımcı oluyoruz. Buralarda girişimcilere fiziki imkanlardan eğitimlere, vergisel avantajlardan networklere kadar birçok kolaylaştırıcı imkan sunuyoruz. Bu altyapılar elbette çok önemli ama tek başlarına yeterli değiller. Çünkü finansman konusu hala girişimcinin önündeki en büyük soru işareti olarak karşımızda duruyor. Biz de gerek kendi kurduğumuz gerekse destek sağladığımız fonlarla girişimcilerimizin kullanabileceği kaynakları oluşturmaya çalışıyoruz. İşte TechInvest T R Teknoloji İnovasyon Fonu ve Bölgesel Girişim Sermayesi Fonu kurduğumuz fonlardan yalnızca birkaç tanesi. Tabii bu fonlara ek olarak kalkınma ajansları, TÜBİTAK ve KOSGEB üzerinden girişimcilere sağladığımız çok büyük mali desteklerimiz mevcut. Ben tabii bu desteklerin ayrıntısına zaman kısıtı dolayısıyla giremeyeceğim. Ve e, şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Birkaç saat önce Boğaziçi Üniversitesi'ndeydik. Boğaziçi Üniversitesi'nin yeni tamamladığı bir teknoloji merkezi binasının açılışını Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte yaptık. Orada da hem araştırma ve inovasyon faaliyetleri için önemli altyapılar kurulmuş ama aynı zamanda bir nevi kuluçka merkezi şeklinde çalışan yapılar oluşturulmuş. Ve orada hocalarımız bize kısa bilgilendirmeler yaptılar. Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgilendirmeler yaptılar. Gördüğüm şey şu oldu. Oradaki hocalarımızın her biri ya TÜBİTAK'tan destek almışlar ya KOSGEB'ten destek almışlar. Bu manada biz kamu olarak gerçekten çok yaygın destekler veriyoruz. Ve bunun bir örneğini sanırım yurt dışında görme şansımız yok. Bir kuluçka merkezine gideceksiniz, size on beş tane sunum yapılacak ve bunların her biri KOSGEB'ten ya da TÜBİTAK'tan destek almış olacak. Bu aslında yaptığımız işin ne kadar yaygın, ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Bu manada desteklerimizle sizin de ilgilenmeniz önemli. Dediğim gibi ben detaylara girmeyeceğim ama bizim desteklerimizle ilgili ve devletimizin yatırımcılara, girişimcilere verdiği desteklerle ilgili güncel bilgilere ulaşmak isterseniz bizim kalkınma ajanslarımızda oluşturduğumuz bir portalımız var. w w w nokta yatırıma destek nokta gov nokta t r. Bu sayfayı ben mutlaka kaydetmenizi öneriyorum. Burada yeni bir güncelleme olduğunda bunlar size ulaşacaktır. Devlet destekleriyle ilgili bir sorunuz olduğunuzda bu sorulara ortalama otuz altı saat içerisinde gerçek bir kişiden cevap alabilirsiniz. Bu manada da bu sayfayı mutlaka kullanmanızı ben öneriyorum.
Değerli arkadaşlar, siz yenilikçi fikirlerinizin ve hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Bizler de hükümet olarak tüm imkanlarımızla bu süreçlerin her aşamasında sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Ne zaman isterseniz KOSGEB'in, TÜBİTAK'ın, kalkınma ajanslarının kapısını çalmaktan ya da direkt bakanlığımıza müracaat etmekten lütfen çekinmeyin. Kapımız size her zaman sonuna kadar açık. Zaten biz bakanlık olarak sahada olmayı önemseyen bir bakanlığız. Fark Holding'in e, sadece bu işlerine değil, fabrikasını da ziyaret ettik. Arkadaşlarımız sürekli sahada girişimcilerle, fonlarla iletişim halindeler. Tekmerlerimizde yeni bir ivme yakaladık. Tek tek onları açmaya çalışıyoruz. Kamuoyunda bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bu manada biz alandayız. Bizimle çalışmaktan lütfen çekinmeyin. Beraberce Türkiye'de katma değer oluşturacak yapıları biz inşa edebileceğimize inanıyoruz. Bunun çok başarılı örneklerini de zaten şu anda yaşıyoruz. Değerli misafirler, sözlerime son vermeden önce önemli bir bilgiyi de buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Takip etmişsinizdir. Dün sağlık ve mobilite teknolojileri konusundaki yol haritalarımıza ilişkin genelge resmi gazetede yayımlandı. Bugün de bu belgeleri bakanlığımızın web sayfasında yayınlayacaktık. Herhalde yayınlamışızdır. Bu stratejiler önümüzdeki sekiz yıl boyunca her iki alandaki yerli ve milli teknoloji dönüşümüne yön verecek. O nedenle ben sağlık ve mobilite sektörlerindeki tüm paydaşlarımızın bu belgeleri detaylı bir şekilde incelemelerini ve kendilerini burada öngörülen politikalara hazırlamalarını rica ediyorum. Özellikle siz girişimcilere ve yatırımcılara bu alanlarda yapmayı hedeflediğiniz teknolojik dönüşüm konusunda gerçekten büyük işler düşüyor. Tasarlayıp hayata geçireceğiniz yenilikçi iş fikirleriyle ülkemizin bu alanlardaki rekabetçiliğini zirveye taşımak aslında sizlerin ellerinde. Zaten bu dokümanları da her iki sektörde yakın işbirliği içinde kapsayıcı bir anlayışla hazırladık. Dolayısıyla bunlar sadece bizim değil, tüm ekosistemin ortak stratejileri. Herkesin burada belirlenen ortak hedeflere birlikte yürümesi istediğimiz sonuçlara ulaşmayı kolaylaştıracaktır. Ve bu manada oradaki yol haritaları da ilgili atacağımız her adımlarla da her adımda biz sizlerle beraber çalışmaya devam edeceğiz. Ve orada koyduğumuz hedefleri yakalamak üzere de biz desteklerimizi sonuna kadar bu sektörlere vermeye devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi sonlandırırken Fark Labs Tekmer'in girişimcilerimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir kez daha merkezin bugünlere gelmesine e, katkısı olan Fark Holding yönetimine ve Okan Üniversitesi'ne şükranlarımı sunuyorum. Buranın, buranın kural, kuruluş süreciyle alakalı olarak e, destek veren mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Katılımınız için her birinize teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.